Selamlar sevgili yükselen koçlar ve koçlar. Gizli olanların açığa çıkmasıyla sizin için bir nevi krizlere ve dönüşümlere getirecek olan Kasım ayında sizleri ne gibi gelişmeler bekliyor bunu değerlendireceğim. Başlamadan kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizi desteklerseniz çok seviniriz. Hem de siz de gelecek videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Bakalım bu ay sizi hangi döngüler bekliyor ve nelere dikkat etmelisiniz? Dönüşüm zamanı, kriz zamanı ve sizden saklanan gerçekleri öğrenme zamanı. Bu tarihlerde hayatınız ve kendinizle ilgili memnun olmadığınız şeylerden kurtulmak veya dönüştürmek için ideal bir zamandır. Aynı zamanda bu tarihler korkularımızla yüzleştirebilir bizi ve depresyona biraz daha yatkın oluruz. Aslında bu yaşadığımız duygusal krizler bizim kendimizle alakalı değiştirmemiz veya dönüştürmemiz gereken şeyleri bize işaret etmeye çalışıyor. Eğer bu şekilde farkında olur ve bu bilinçle bakarsanız ne yapmanız gerekiyor anlayacaksınız. Gizemli konulara ilginiz bu dönemde artacağı gibi sizden saklanan bir takım sırları ve yalanları da bu dönemde öğrenirsiniz. Bu tarihlerde cinsel enerjiniz artar. Ayrıca borçlar ve ortak mali konular gündeme gelebilir. Bu tarihler sırasında sevdiklerinizle derin ve samimi bir bağ kurma arzusunu hissedersiniz. Gizemli yönleri olan insanlara daha çok ilgi duyarsınız. Ya da bu dönemde birilerinin sizi sevip sevmediğiniz konusunda kafanız karışabilir. Sığ insanlar bu dönemde hiç ilginizi çekmez. Cinsel enerjiniz artar ve kendinizi çok daha genç ve enerji dolu hissetmenizi sağlar. Ayrıca bu transit sırasında psikolog olan biriyle tanışabilirsiniz. Bu tarihlerde siz veya partneriniz bağlılığınızı bir sonraki seviyeye taşımak isteyebilir. Bu tarihler ikili ilişkilerinizdeki sorunları ve problemleri konuşmak ve bunları çözmek için ideal bir zamandır. Bu dönemde kalabalıklar içinde kendinizi huzursuz ve gergin hissetmeniz normaldir. Diğer insanların ne düşündüğünü iyi anlayacağınız için ikili anlaşmalarda, müzakere ve uzlaşmalarda daha başarılı olursunuz. Bu tarihlerde daha sorgulayıcı, sezgisel ve derin düşünürsünüz. Çevrenizdeki insanların söylediklerini ve yaptıklarının temellerinde yatanları daha iyi anlarsınız. Ayrıca sezgileriniz düşüncelerinizde rehberlik eder, kime güvenip kime güvenmeyeceğinizi daha iyi anlarsınız. Yine bu tarihlerde ödemelerinizi planlamak ve kendinize dış gelir imkanları düşünmek için ideal bir zamandır. Daha samimi sohbetler arzularsınız. Yüzeysel ve yapmacık muhabbetler bu dönemde sizi rahatsız eder. Tabu diyebileceğimiz hassas konular hakkında konuşmak, araştırmak ve okumak eğiliminde olursunuz.